Selam dostlar. Şimdi sizle Telegram'dan nasıl para kazanılır bunu göstereceğim. Burada benim aslında oynadığım diğer airdroplarınla ilgili coinler vardı. Bunları ben Notcoin'e çevirdim. Ve daha sonra farklı yerlerde harcadığım için şu an burada herhangi bir şey kalmadı. Ama ben şurada mesela bir tane göstereyim size. Bakın mesela en son oynadığım bir tane Rabbit Coin vardı. Buradan mesela 85 lira gelmiş. 170 lirada Toncoin'im var. Bunlar çok küçük rakamlar. Yani bir airdrop'tan 1000 lira aldığım da oluyor. 500 lira geldiği de oluyor. Ya bunlar